Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün peynirli tuzlu kek tarifim var. Gerekli olan malzemeler: 3 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı rendelenmiş beyaz peynir, 1 çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, maydanoz, tuz, karabiber, 1 paket kabartma tozu ve 2 su bardağı un. Üzeri için susam ve çörek otu. Yumurtaları ve sıvı yağı bir kaba alıyoruz. Krema kıvamına gelene kadar mikser ile çırpıyoruz. Sonra yoğurt, beyaz peynir, kaşar peynir rendesi, baharatlar ve maydanozu ilave edip spatula ile karıştırıyoruz. Son olarak un ve kabartma tozu ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Yağlanmış fırın kabına aktarıp üzerine susam ve çörek otu serpiyoruz. Ve önceden ısıtılmış fırında 170 derecede yaklaşık 45 dakika pişiriyoruz. Piştikten sonra dilimleri kesiyoruz ve servis ediyoruz. Ve peynirli tuzlu kekimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.